O zaman istersen bana eşlik et ha.
Nasıl yani?
Ben de kahvaltı edecektim. Beraber kahvaltı ederiz, hadi gel.
Yok ben e, yedim de geldim, teşekkür ederim.
Sen abimden mi çekiniyorsun?
Yok yani.
Bak. Abim Nefise ile evlendiğinden beri çok değişti. Daha anlayışlı, daha sakin bir adam oldu.
Sevindim.
Hadi gel. Onlar da birazdan inerler. Hep beraber güzelce bir kahvaltı yaparız. Sen de Nefise'yi görmüş olursun.
Yok ben gerçekten gideyim artık.
Bana kalsa her güne seninle uyanmak isterim. Her güne. Ama sen benden kaçıyorsun. Yapma. Kaçma benden.
Ben gitsem iyi olacak. Hoşça kal.